Burada turp otlarımız var arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ben çoğunluk haşlıyorum. Sonra öbür sebzelere yaptığım gibi yağ, limon. Çiğdem bile bunun yapraklarını kıvırcıkla, taze soğanla salataya doğruyorum. Çok güzel oluyor. Doğal, sadece toprak ve su. Şimdi buradan taze soğanlarımı alacağım arkadaşlar. Ee, kıvırcıklar hazır. Pırasalar hazır. Bakın ne kadar su birikmiş. Yağmur bu kadar. Buradan da maydanozlarımızı keseceğiz arkadaşlar. Kısırın malzemeleri hazır. Öğleden sonra kısır var. Bahçeden topladığımız malzemelerle.